Evet arkadaşlar. Bugün döner efsanesi oynuyoruz ve döner efsanesinde ben birazcık geliştim. Birazcık. Yani bunu çok beğenirseniz siz de sıfırdan ayrı bir şekilde başlarım. Ama ben geliştim. Burayı tamamlamak, bu hesabımı yani fulllemek isterim. Bayağı geliştim. Bayağı derken azıcık bir şey işte bak. on yedi yükseltme yapacağım otuz altıdan. Ve bam. Böyle şu an. Bunu güçlendirdim, bunu güçlendirdim, bunu güçlendirdim, bunu güçlendirdim. Sonra bunu aldım. on altı tane aldım ondan. Sonra bunu aldım. Arkadaşlar bunu aldım. Bayağı da şey almışım da. Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Her şeyi almışım yani. Ama onlar temel eşyalarda alınacak çok şey var. Arkadaşlar döner efsanesinde e, herkes oynuyor. Ben de bir oynayayım dedim yani şimdi. elli beşinci gündeyim. altı yüz liram var. Gayet iyi bence. Zaten en son bir şey aldığım için o yüzden az kaldı. Şimdi bak, hedef ne hedefim olabilir? Hedefimi almaya çalışacağım. Reklam girdi. Ne hedefim olabilir? Bir hedef belirleyeyim, onu alayım. Ee, arkadaşlar hedefim bu. Ve bu. Bak. Ve bu şu döner kesen. Ama ızgarayı da döner keseni de çok istiyorum. Hangisini almalıyım bilmiyorum. Şu Fransız patatesi, patatesini almadım. Bence gerek yok. Arkadaşlar şu şunları hiç almayı düşünmüyorum. Ben ilk geliştirmeleri tamamlamak istiyorum. Bunu en son alacağım. Döner malzemeleri seçmesine izin verene. Ben ben ne alabilirim? Bence ben arkadaşlar bence siz de yorumlara yazın. Bu bu bölümü alacağım. Bir sonraki bölüm en çok yazılanı alacağım. Hangi geliştirmeyse. Şöyle okuyayım. Ha, neyi geliştireyim, hepsine basayım. En çok hangisi gelirse onu geliştiririz. Şu ikisini düşünmüyorum. Benim geliştirmek istediğim, en çok geliştirmek istediğim şey ise şu fırın. Ama size göre. Siz ne ne derseniz o. Bir daha girelim şuraya, reklam çıktı. Evet. Şimdi ilk güne başlayalım. Güne başlayınca çok konuşamayacağım çünkü stres yapıyor. Yani oyun hızlanma, hızlı yapmanız gerekiyor ya. Arkadaşlar o yüzden stres oluyor. iki dakika bu boş konuşmuşum ha. Neyse. Arkadaşlar bu arada ben şuradan döner kesiyorum. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Buradan kolaları dolduralım. Klasik YouTuber sesi. Abone olup like atmayı unutmayın. Tamam. Tak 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 tak. Ciao. Sanki. Ah, eksik oldu. Hayır arkadaşlar, eksik oldu ya. Neyse. O da eksik olsun. Kime giderse.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı seri iş yapıyorum. Yani arkadaşlar bayağı seri iş yapıyorum. O yüzden yani şunları hemen verelim arkadaşlar. Tak tak, sen de gel tak. Al kola. Al Sprite. İsimlerini ben uydurdum bu arada. De- değişik gelebilir, onun adı bu, bunun adı şu diyebilirsiniz. Yani isimlerini ben uydurdum. Sprite koladır zaten. Sen kola mı istedin? Al. Evet, şimdi şuradan koyalım döneri. Bu arada ne videosu istiyorsanız, bir tane ben Minecraft videosu çekmiştim arkadaşlar. Minecraft bayağı da madene girmiştim. Bayağı bas bayağı çok fazla şey yapmıştım böyle. Bayağı geçmiştim. Elmas görmüştüm. Sonra heyecandan videoyu kapattım. O yüzden o video yarıda bölündüğü için onu atamadım. Arkadaşlar öyle bir şey var yani. Minecraft videosu çekecektim. Ben diyorum ya Minecraft videosu çekeceğim şu kadar abonede, şu kadar abonede şunu. Minecraft videosu çekecektim, o olmadı. Ben de bir döner efsanesini deneyeyim dedim. Döner efsanesinde ben dediğim gibi önceden başlamıştım. İsterseniz sizinle bir daha da başlarız. Buradan döner isteyen kim? Alçı köfte. Dayı kızma dayı. Al senin kafana bir tane. Hırsız geber. Tak tak çiu. Tak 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 çiu. Tak tak tak. Ah, abi iki dakika. Tamam bir dakika be, iki dakika deyince kızdı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada sizin öneriniz var mı hiç? Ben yani artık oyun bulmak bana değişik geliyor. Zor geliyor oyun bulmak. Yani o bildiğiniz oyun varsa söyleyin. Oynayıp videosunu atarım. Al bakayım şuradan bir tane daha döner sarayım abime. Abi yarım oldu senin döner. Bir sıkıntı var mı? Sıkıntı varsa değiştireyim. Eh, sıkıntı yok. Yakarım yani sıkıntı. Mesela yakınca atıyor ya. Hele bu adama yediririm. Heh, şuna basmamışız. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Evet, al teyze. Kime gidecek acaba? Bir tanesinde yoktu. Sana gitti bak, seksen yedi verdi. Al be, oradan bir şey gibi bakıyorum bana. Tak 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 tak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradan alalım.
Buna sıfırdan başlamak çok zor arkadaşlar. O yüzden ben sıfırdan başlamak istemiyorum. Ama yani sıfırdan başlamadım bu videoyu çekmeden önce. Yani sıfırdan yaparsan daha iyi olur, beraber başlayalım falan filan öyle şey isterseniz arkadaşlar söyleyin. Hmm. Muhammed'le Talha diye kuzenim var iki tane. Bu döner efsanesinde onlarla da bir video çekmeyi düşünüyorum. Onlar oyunu benden daha az biliyor. Daha kötü oynuyor. Hele Talha biraz kötü oynuyor ama onlarla da bir video çekeceğim. Zaten Muhammed'i daha önceki videolarda da gördünüz. Orada yüzümü düzü gösteririz zaten. Ah gel buraya. Kaçırıyordum ben dilenciyi. Ver ne varsa ya. Yolla abi. Al, boş lavaş sardım bir tane. Bu adama vereceğim. Al abi ye. Sen al bunu ye. Al bunu da ye. Tamam, kötüleri ona verelim. Aç o. Acıktığı için kötüleri ona ver. Bir şeye benzetmiyorsun abla. Hırsız, kaçırabileceğini mi sanıyorsun? Ah. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar para toplayabildik. yirmi bir müşteri üç yüz lira. Almıyorum. Gerek yok üç yüz liraya da. Evet, bakalım bir şey alabiliyor muyuz? Evet, galiba reklam girdi. Ne oldu? Heh, geldi. Niye böyle ki? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz zaten bir şey alamıyoruz. bin üç yüz liraya ne alabiliriz ki zaten? Neyse. bin üç yüz liraya yakın bin sekiz yüz liralık patates kızartmaları var. Çık şuradan bir, bir daha gireyim. E yine böyle. Arkadaşlar ne oldu buraya? Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun o zaman. E- ekran gitti. Bir sonraki videoyu da bugün, bugün atarım. Bye.